Valla biz geçen yıl burada bir şey burada bu eşimle başladık. Dedik bir küçükten burada bir şey yapak. Ondan sonra baktık bu. Dedik ki biz ne yapak, emekli işte. Böyle bir şeye karşı geçen sene çok iyi bir şey yaptık yani. O, bu ilme yakaladık yani. Kazlarımız çok tutuldu. Hatta güzel hemşehrilerimize telefon dediler ki ya biz gazdan tiksinmiştik, bize gazı bir daha sevdirdin, teşekkür ederiz. E bu sene devam ettirdik sağ olsun. İl tarımdan da bize bir proje çıktı. E, projeyi de değerlendirdik, bitirmek üzereyiz. Bu ay zaten son, onu da teslim edeceğiz. Gazlarımız tamamen doğal. Yani bir tek, sadece şurada yonca, çayır, arpa. Tamamen doğal bir beslenme yapıyoruz. Sadece hemşehrilerimize güzel bir, yani sofralarına ne yediğini bilecekler hemşehrilerimize. Maalesef son yıllar bizim e, hemşehrilerimiz ne yediğini bilmiyor, balımızı bitirdiler. Kazımızı bu yıl biraz da kıtlık oldu. Biz de biraz iyi bakamadık kazımıza. Ama dışarıda bu işi yapan ne kadar varsa anacını, yaşlısını piyasaya, Kars piyasasına sürdüler. Biliyorlar buradan Kars'tan gidiyor ya bu iş. Bu sevilen yeri Kars. Kars'tan giden de hepsini sürdüler. Hem bizim emeğimize yazık oluyor, biz istediğimiz yer, hem de insanlar ne yediğini bilmiyor. Ondan sonra bir şey yiyince de diyor ki ya Kars'ın gazı buymuş, bu neye yarar diyorlar. Aslında öyle bir şey yok. Çok harika bir şey. Emeği edersen, emeğinle beslersen, her şeyini doğal yaparsan çok harika bir şey. Balımız, kaşarımız, bizim Kars'ımız çok değerli. Biz her şeyi biz üretiyoruz. Ama bazıları bizim ürettiğimiz şeyleri bozuyorlar. Özellikle bal, kaz, kaşar. Ve tüyü. Çok değerli bir şey. Ee, bir tane bilmiyorum tüylü, kaz tüyü mont e, hemen hemen bin euroya mal oluyor Almanya'dan bize. Yani biz, biz giyiyorlar ya. bin euro, on beş bin. Yani Kars'ta yani bir tüy dönüştürecek, tüyü değerlenecek bir, bir şey yok bizde ya. Bizim her şeyimiz öyle. Yani biz zaten katma değer diyorlar ya, biz değerlendirsek zaten sıkıntı yok. Buradan Almanya'ya şimdi açmışlar, çok güzel. Yine tüy alan var, eskiden o da yoktu. Şimdi tüy değerlendiriyor, Almanya'ya satıyor. Dedim ki bugün geldi ben esne dedim ne oluyor? Dedi ki abi valla biz bunu alıyoruz ama oradan ben Almanya'ya ihraç ediyorum. Çok güzel bir tesis yapalım dedim. Yaparsan belki gaz, insanlar da yarın yüz liraya satar bunun kilosunu tüyünü. Bir gazdan zaten ne çıkıyor biliyor musun? yüz yirmi yüz otuz gram tüy çıkıyor. Ya gezen diyorlar ya. İşte ya besin yani şimdi e, eskiden bir simental alırken ne diyorlar biliyor musun? Ya yerli mal simental tutar mı? Dört tane yerli bir simental etmiyor. Şimdi dört yerli gazla bir simental şey etmiyor. Biz bu mas Alman manşeri. Bunun önemli olan besin ne yediği. Yani senin sofrana gelene kadar bu ne yiyor? Şimdi mesela Batı'da nasıl besliyorlar bunu? Çok uzun zaman diyor. Ne yapıyorlar? Fabrika artıkları.
E, yemeği artıkları. Ama burada öyle bir şey yok ki, öyle bir şansın yok yani.
Organik. Organik. Kuzu gibi otluyor değil mi?
Organik her şey tabii canım. Kuzu.
Kuzu gibi otluyor.
Kuzu gibi otluyor. Ha, kuzu gibi otlama, başka bir şey yok burada yani. Şimdi nasıl, ben genellikle kargo tercih etmiyorum. Çünkü biz şoka koymadığımız için kazları kurutuyoruz. Direkt müşteri, yani hemşehrimizle buluşturmaya çalıştığımız için. Ben otobüslere veriyoruz kazımızı. Hemşehrimiz otobüslere veriyoruz. Zaten sahil miktarda. Fazla bir kazımız da yok. Yani bizim ulaştırma şeyimiz, ben şok yapmadığımız için, şokta tadı tuzu bilmiyorum. O artık götüren insan kendi şokuna koyuyor mu? Biz şoktan kurutmadan alıyoruz, direkt otobüslere veriyoruz. Hemşehrilerimize diyoruz ki git yarın kazını al. O, o kadar.